Gördüğün gibi daha da zap yeri. Ha, tutma şansım yok. Merhaba, bir e, teşekkür ederim.
Merhaba abi, hoş geldin Kıbrıs'a.
E, kendinizi bir tanıtır mısınız? Burası neresi? Size kim derler? Bu konuda e, bir bir görüşünüz olabilir mi?
Evet.
Bir,
Tabii ki. Ee, ben Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yaşıyorum. Adım Ertan Ertarkan. Yedi Dalga sakinlerindenim. Ee, kendime ait bir küçük arazim vardır. Orada su çalışması yaptık iki üç gün önce. Bilgisayar kurduk. Ee, arazimde çok miktarda su yoktur. Bir iki gün önce yapıl-, yaptığımız çalışmada e, arkadaşlara konuşurken e, bir arkadaşımız, bir abimiz, bir çiftçimiz, Yeşilırmak'ta yaşayan bir çiftçimiz e, sayın abimi Türkiye'den getirdi, Şevket Kozalak'ı, e, su bulan adam diye fenomen, internet fenomeni, e, birçok sosyal medyada videoları vardır, onu izledim. Ha, Kıbrıs'a geldiğini duydum, arazime getirdim. E, arazimde bir çalışma yaptık. E, yapılan çalışma sonucunda bulduğumuz su, jeolojinin bize göstermiş olduğu aynı açıda e, bir su bulduk. Abime sizin önünüzde çok teşekkür ederim. E, başarıların devamını dilerim.
e, ben de teşekkür ediyorum. E, mühendis arkadaşımıza bu genç yaşta deneyimi e, böyle atak olduğu için kendisini kutluyorum. Ve benim e, konuşacak bir durumum yok. E, bu Kıbrıs bölgesinde Mehmet Aktaş isminde arkadaşla e, davet üzerine geldim.
Aktaş.
Bu bölgede e, çalışma daha evvel yapmadığım için bölgelerde birkaç yere baktım. Allah'ın izniyle bakmış olduğum yerlerde şunu diyeyim. Yüzde seksen evvelallah e, suda endişem yok. Saniyede kaç litre, kaç fiskelik, kaç içlik olduğunu bilirim. Ama gene de diyorum şunu, yüzde yüz konuşmak ancak Cenab-ı Allah'a mahsus. Ama evvelallah kesinlikle metrelerde yanıma payım olduğu yüzde yüz deme şansım.
Arkadaşın, ben Menteş Dalga, ee, Ertan Bey'e gelen e, arkadaş, su bulan arkadaş, fenomen arkadaşımız.
Kendini bir tanıtabilir misiniz size?
Benim arazimde de bir çalışma yapmak istedik ve geldik. Burada gördüğünüz gibi buraya nokta atışı yaptı. Güzel suyu olduğunu söyledi. Kendisine teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ediyorum. Bu şekilde Kıbrıs'ta arayıp da su bulamayanlar, bilhassa bir kuyu vurdurmuş, bir sızıntı girmiş. Bu sızıntı girdi diye kesinlikle ümitsizliğe kapılmasın. Arazisindeki eğer ana damarı geçiyor da faydalanamıyorsa o bir sızıntıyı takip eder, ana damarı bulurum, o vatandaşa da yardımcı olurum. Ama ki tarlasında değil de başka bir yerdeyse yapacağım bir şey yok. Darda kalan her kimse e, Kıbrıs'ta ben e, su bulan adam Şevket Kozalak. Ben e, teşekkür ediyorum özellikle sizlere efendim. İyi günler.
Biz teşekkür ederiz abi.
Teşekkür ettik. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Yeşilırmak Yedi Dalga köyündeyiz.
Yedi dalga.
Sağ olun.